Merhaba arkadaşlar. Ee, bu şekilde bilgi vermek istemezdim sizlere. Ee, bugün saat dörde yirmi kala Düzce merkez beş nokta üç deprem meydana geldi arkadaşlar. Bilginiz vardır, biliyorsunuzdur. Ee, evdeydim. <coughs> Bade suyu uyutmuştum. Yanına uzanmıştım arkadaşlar. Ee, uzandıktan iki dakika sonra felaket bir şekilde sallanmaya başladık. Tabii ben deprem olduğu zaman şoka giriyorum arkadaşlar. Kendimi iyi hissetmiyorum. Acayip panik oluyorum yani. Yanımda kim varsa onu da paniklettiririm. Akın mutfaktaydı. Ben de çocukla salondaydım. Akın hareket halinde olduğu için depremi duymadı ama ben salonda koltukta yattığım için bayağı bir hissettim arkadaşlar. Allah beterinden saklasın. Düzce, İstanbul, Kocaeli, daha sayamadığım birçok il var zannedersem. Herkese çok büyük geçmiş olsun arkadaşlar. Ee, Allah beterinden saklasın. Umarım bir daha yaşamayız. Ee, deprem olduğundan beri haberleri seyrediyorum ama e, artçı depremler olabilir, dikkat edin diyorlar. Allah hepinizin e, yardımcısı olsun arkadaşlar. Ben e, bu doksan sekiz pardon doksan dokuz depremi yaşayan biri olarak e, gerçekten çok korktum ve daha şiddetli olan depremleri yaşadım arkadaşlar. E, kötüydü yani bayağı. Hepinize geçmiş olsun diyecek bir şey bulamıyorum başka. Kendinize çok dikkat edin. Tedarikli olun arkadaşlar. Çantalarınızı hazırlayın, koyun. Ne gerekiyorsa, aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar, aklınıza gelen gelmeyen ne varsa internetten de araştırın. Çok büyük geçmiş olsun. Başka diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.